Bizde bir şey yok. Cengiz.
Cengiz'in son demleri.
Evet, şu an kırk bir T V'si canlı yayından bağlanıyoruz. Şu an ee, har, ha, tabii ki de özür dilerim, özür dilerim.
Görüntüye girer misiniz beyefendi? Çaprazdan şey yapıyorsunuz.
Şu an görüntülerde gördüğünüz gibi bazı
Bir ko- kolundan çıkın bakayım gidebiliyor mu?
Oğlum
Murat Bey.
Ha, efendim?
Kolundan çıkın bakayım gidebiliyor mu?
Oğlum fotoğraf çekiyor lan Cengiz bizi. Videolar çekiyor.
Moruk, sana bir şey söyleyeyim mi? Cengiz abi de aynı durumda.
Cengiz Cüneyt takip et.
Oğlum gözükmüyorsunuz ki lan. Karanlığa girdiniz.
Derin nefes al, derin nefes. Nefes yapıyor bir şey olmadı.
Arabayı.
Şimdi Spiker Bey, Spiker Bey, tipe bak alkolik.
Oğlum arkayı da söyle.
Spiker Bey, şimdi alkol kötü bir şey.
Evet. Yavaş gelin oğlum ben.
He, bu adamlar alkol almışlar. Biz evlerine bırakıyoruz.
Oğlum hiç gözükmüyorsunuz lan.
Yolda yoldayken anasını satayım. Sarhoş olmasan da sarhoş değil. Arabayla bırakayım lan. He? İşte arabayla bırakayım benim Tofaş'la. Tamam bu kadar yeter. Oğlum arkaya bak sen. Şş, oturun şimdi bir şey olmaz. Oturalım oğlum biz başa oturalım. Ne kadar mı
<laughs>
Efendim ama amına koyayım insan gibi et sen de. İnsan gibi. İnsan gibi neredesin? İnsan hayvan gibi gidiyor.
Şu dereden yuvarlayın onu.
Lan amına koyayım C H P'nin şeyi çekiliyor lan şu anda miting.
Gider zaten.
Başbakan'a bir şey diyeceğim mi? Abi, abi demiyorsun ya.
Cengiz.
He.
Bak bakayım.
Ben abi telefon.